İyi günler arkadaşlar. Bu videodaki konumuz asit ve bazlar. Suda çözündüklerinde, yani sulu çözeltilerinde hidrojen iyonu verebilen bileşiklere asit, hidroksit iyonu verebilen bileşiklere ise baz deniyor. Yani suyun içine attın sen asidi. Aldın suyun içine, ne olsun? HCl olsun. HCl'yi sen suyun içine attın. H iyonu verdi. O zaman HCl yani hidroklorik asit asittir. Hidrojen klorür asit, evet. HCl asit. Başka bir madde olsun bu. Ne olsun? Sodyum hidroksit olsun. NaOH. Tamam mı? Sen bunu aldın, suyun içine attın. Bakın önce su var, tamam mı? Suyun üstüne eklenir. Bak, asit ya da baz. Tamam mı? Bakın yani gidip de asidin üstüne su ekleyemezsin. Suyun üstüne asit eklersin. Sen aldın suyun üstüne baz ekledin ha bunu. Sodyum hidroksit. Baktın ki OH mı veriyor? O zaman sodyum hidroksit bazdır. Bu kadar basit. Asidin kimyası var mı? Hidroklorik asit. Asit. Daha yeni gösterdim. Kimyasal adı bizim bildiğimiz tuzu. İşte bu hidroklorik asittir. HNO3. Yani nitrik asit. Kezzaptır. Çok bilinen adıyla kezzap. H2SO4. Sülfürik asit. Çok bilinen adıyla zaç yağıdır. Bunlar hep asit. H2CO3 yani karbonik asit. H3PO4 yani fosforik asit. Bunlar asittir arkadaşlar. Yanlış yazılmış. Dikkate almayın. Asit yazıyor da. Bazlar. Sodyum hidroksit. Süt kostik ya da kostik soda olarak da biliniyor. Sodyum hidroksit. Potasyum hidroksit. Potas kostik olarak da biliniyor. Sönmüş kireç dediğimiz kalsiyum hidroksit var. Amonyak NH3. Susuz baz. Susuz baz olarak da biliniyor arkadaşlar. Asit özelliği gösteren bir madde mi var? Mesela limon. Asidik maddedir. Baz özelliği gösteren bir madde mi var? Bazık maddedir. Yani bunlar asidik maddede bazık madde deniyor. Çamaşır suyu bazık değil. Çamaşır suyu bazık özelliği gösterir. Bazık madde dersin sen çamaşır suyuna. Baz diyemezsin. Bazlar belli. HCl, NaOH gibi bileşikler. Fakat maddelere baktığım zaman yani limondur, sirkedir, çamaşır suyudur. Bunlar maddeler. Asidik ya da bazık maddeler. Asidik ve bazık özelliği göstermesi mi lazım her maddenin hocam yani? Tabii ki hayır. Asidik ve bazık özellik göstermeyenler de var. İşte bunlara nötr madde deniyor. Ne asit ne tuz. Nötr. Saf su ve tuz nötrdür. Bakın su nötr demiyorum çocuklar. Saf su nötrdür. Bakın saf su nötr. Bizim o içtiğimiz su saf su değil. Biz saf su içemeyiz. Tuz nötr madde. Saf su ve tuz nötr madde. Günlük hayatta asit nelerdir? Limon, portakal.
Asidik maddedir. Elma, süt, yoğurt. Bakın süt, yoğurt asidiktir. Üzüm, çilek, zeytinyağı, meyve suyu, reçel, sirke, karınca. Karıncalar yaydıkları bir salgı maddesi vardır. Buna karınca asidi deniyor. Çünkü asidik bir maddedir. Tamam mı? Karınca asidi. Bunu aklınızda tutun. Karınca asidi yani formik asit dediğimiz asit de bir asittir. Üzümde, çilekte, limonda, zeytinyağında, sirkede nedir? Bunlar asidik maddedir. Günlük hayatta kullanılan bazikler nelerdir peki hocam? Sabun. Evet. Her gün elimizi yıkadığımız sabunlar bazik maddelerdir. Çamaşır suyu, deterjan, mayonez. Evet bakın mayonez bazik maddedir. Mide ilaçları, diş macunu, çamaşır sodası, karbonat, kabartma tozu, kan. Evet, insan kanı bazik maddedir. Şampuan ve odun külü bazik maddelerdir arkadaşlar. Asitlerin özellikleri nelerdir? Tamam hocam sen diyorsun ki suda çözündüğü zaman H iyonu veriyor. Tamam. Tatlı ekşidir. Evet. Limonun tadı ekşi mi? Ekşidir. Ele kayganlık hissi vermezler arkadaşlar. Ele kayganlık hissi veren bazdır. Ama asit ele kayganlık hissi vermiyor. Turnusol kağıdının rengini maviden kırmızıya dönüştürürler. Asitler turnusol kağıdının rengini maviden kırmızıya. Peki hocam ben bunu nasıl hatırlayacağım? Çok kolay arkadaşlar, size bir formül vereceğim. Tamam mı? Bakın. Bilmeniz gereken sadece hocanızın adıdır arkadaşlar. Tamam mı? Sen hocanın adını biliyorsun değil mi? Adem Karakuş. Peki hocanın baş harflerini aldın mı? Al hocanın baş harflerini ne? A ve K. Öyle değil mi? Şuradan A'yı aldım. Şuradan da K harfini aldım. Ne oldu? A asit. A asit demek. K kırmızı demek. Bu kadar. Asit kırmızı. Adem Karakuş. Adem hocanızın baş harfleriyle siz asidin kırmızı renge çevirdiğini bileceksiniz turnusol kağıdının rengi. Fenolftalein çözeltisi damlatılınca renk değiştirmez asitler. Plastik veya camlara etki edemiyorlar. pH değeri, pH cetveli diye bir şey var, göreceğiz. 0,7 aralığında ise asittir. 0,7 aralığında bulunur asitler. Kuvvetli olanları mermer, metal gibi maddeleri aşındırıcı özelliğe sahiptir. Onun için kuvvetli metaller çok tehlikeli. Aşındırma özelliğine sahip. Hidrojen klorür asit gibi asitler çok tehlikelidir. Metallerle tepkime yaparlar ve tepkimeleri sonucu H2 gazı açığa çıkarırlar. Peki bazlar? Tamam, o zaman bazlar da neydi? Suda çözündüğü zaman OH iyonu oluşturuyordu. Bakın OH. Şurada bir eksisi olacak. OH iyonu. Bunların tatları nasıl? Acıdır. Asitlerin ekşiyken bunlarınki acı. Ele kayganlık hissi veriyorlar. Evet. Asitler vermez iken bunlar veriyor. Ve turnusol kağıdının rengini kırmızıdan maviye dönüşüyor. Hocam ben bunu nasıl anlayacağım? Sizin baş harfiniz bu sefer olmuyor. Ne yapacağım? Birleşmiş Milletler.
Birleşmiş Milletler bakın, tamam mı? Birleşmiş Milletler'in baş harflerini alıyorsun. Birleşmiş Milletler'in baş harflerini aldım hocam ben. Birleşmiş Milletler'in baş harflerini B ve M. Tamam mı? B ve M'yi aldım. B sana bazı ifade ediyor. M sana mavi ifade ediyor. B, M. B, M. Baz, mavi. Bu kadar. Fenolftalein çözeltisi damlattığın zaman sen bir baza pembeye dönecek. Pembeye dönüyorsa baz. Renk değişimi olmuyor mu? Asit. Plastik ve cam yüzeyini matlaştırırlar. pH'ı nasıl? 7-14 aralığındadır. Asitinki 0-7. Bazınki 7-14. Nötr mü? 7'dir o zaman. Kuvvetli olanlar cam, porselen gibi maddeleri aşındırıcı özelliğe sahiptir. Onun için kuvvetli asit bazlar tehlikelidir arkadaşlar. Dikkat edelim. Çoğu metale etki edemezler. Tabii ki de metal asitler gibi değiller. Çoğu metal etki etmiyorlar. Asitler ve bazıların ortak özellikleri. Tamam, asitlerin özelliklerini saydın hocam. Bazılarınkine saydın. Bunların ortak özelliği karşınıza çıkacak. İkisi de ne yapmıyor? Saf haldeki elektrik akımını iletmezler. Yani saf asit baz elektrik akımını iletmiyor arkadaşlar. Çözeltisi, yani sulu çözeltisindeyken iletiyor. Sulu asit çözeltisi elektrik akımını iletir. Sulu baz çözeltisi elektrik akımını iletir. Ama saf haldeyken elektrik akımını iletmez. Nötrleşme tepkimesi verirler. Asitler ve bazlar birbirle nötrleşme tepkimesi verirler. Yani asit ve bazın olan tepkimesi. Sonucunda ise tuz ve su oluşup, bakın tuz ve su oluşuyor ve ısı açığa çıkıyor. Asit bazın nötrleşme tepkimesi sonucu tuz ve su oluşup ısı açığa çıkıyor. Turnusol kağıdının rengini ikisi değiştiriyor mu? Asit kırmızıya çeviriyor. Adem Karakuş. Baz maviye çeviriyor. Birleşmiş Milletler. Metil oranj çözeltileri ve kara lahana suyu ile ne yapıyorlar? Renk değiştiriyorlar. İkisi de bakın. Asit de baz da. Kuvvetli olanlar eşyalar ve insanlara zarar verir. Dikkat edelim. Belirteçler, bir diğer de ayraç, indikatör. Bunlar ne işe yarar? Bunlardaki amaç renk değişimine göre hangi madde olduğunu anlamak. Asit mi baz mı? Maddelerin veya çözeltilerin türleri farklı maddeler ile girdiği tepkimelerde gösterdikleri renk değişiklikleriyle belirleniyor arkadaşlar. Renk değişiklikleri bizim için önemli. Asit, baz ve tuzla birbirinden ayırmak için kullanılan maddelere belirteç deniyor. Bakalım grafiğe. Turnusol kağıdı. Asitik ortamdaki rengi neymiş? Kırmızı, bazik ortamdaki mavi. Bunu biliyorsunuz. He. Turnusol kağıdından başka bakın metil oranj çözeltisi. Eğer metil oranj çözeltisi kırmızıysa asidik, sarıysa Bazik olacak. Fenolftalein çözeltisine renk vermiyorsa asidik, bazik de pembe veriyorsa bazik olacak. Lahana su çok güzel, bakın ötekilerini belki yapamazsınız ama lahana su ve turnusol yapabilirsiniz sınıfta. Ben kendi öğrencilerime ikisini de yaptım ve çok güzel oluyor. Kırmızı lahana ile yapılabiliyor bu deney. Lahana suyunu kullanarak bakıyorum ki asit mi baz mı? Eğer kırmızıya çeviriyorsa asit, mavi yeşil ise baz olacaktır senin madden. Maddeleri lahana suyunun içine koyuyorsun. Bakıyorsun renk değişimine, çok kolay bir deney. Mutlaka yapalım. Asitler ve bazların kuvveti. Sen bir asidin güçlü mü, zayıf mı kuvvetini anlamak için pH'ına bakıyorsun. pH değerine. Yani bir maddedeki veya çözeltideki hidrojen iyonları miktarına pH denir. Yani ne kadar hidrojen var? Bunu ölçüyorsun. pH değerini peki pH kağıdı ve dijital pH metre ile ölçüyor. Bakın şu gördüğümüz dijital pH metre, şu da pH kağıdı. Sen şuradan bir tane alıyorsun, maddenin içine koyuyorsun. Bak sonra bakıyorsun renk değişimi oluyor. Renk değişimi şurada yer alan, bakın şurada bakın. Şu gördüğünüz kısımdaki 1, 2, 3 diye sıra bakın. 1 numara, 2 numara, 3, 4, 5, 6. Hangisine daha yakın, hangisine daha çok benziyorsa diyorsun ki bunun pH'ı bu. Ha, baktın pH 5 mi? O zaman bu asittir diyorsun. Ya da pH 9 mu? O zaman bu baz diyorsun. Dijitalde de zaten direkt sana pH'ını söylüyor. pH'ı yazıyor. Bakalım neymiş? pH cetveli. Evet. Bir maddenin asidik ve baziklik özelliğini ölçen, yani ne kadar asidik ne kadar bazik özelliğini anlamak için kullanılan cetveldir. Eğer 0 ile 7 arasındaysa, yani bakın şu 7. Tamam mı? 7 nötrdür. Tam 7 ise senin madden ne asidik ne de baziktir. Nötrdür. Asidik ise 0 ve 7 aralığında asidiktir her zaman. 7 ile 14 arasında her zaman baziktir. En güçlü asidik sıfıra yakın olan asidiktir. Tamam mı? Sola doğru gittikçe asidiklik artar, sağa doğru gittikçe baziklik özellik artar. Bakın ne yapmış, yine çözeltiye damlatmış ve görüyorsunuz değil mi? Farklı renk değişimleri var. Bakıyorsun oradan pH'ını anlıyorsun. Sağ taraf bazik, sol taraf asidik. Bu kadar. Sağa gittikçe baziklik artar, sola gittikçe asidiklik artar. Diyorsun ki hocam 2, 1 mi daha asidik, 5 mi? Bu daha asidik arkadaşlar. 1 daha asidik. Bir pH'ı 1 olanın daha kuvvetli bir asit olduğunu artık anlıyorsunuz. Hocam pH 8 ve 12 var. Hangisi daha bazik? 12 olan daha bazik. 12 daha kuvvetli bir bazik. Tamam mı? Kuvvetli, zayıf, asit baz da bu şekilde. pH'ına bakıyorsun.
Asit baz dengesi, evet bakın. Neler? Pil asidi. Günlük hayattan örnekler. Pil asidi. Kola, portakal, domates, gargara, bunlar hep hidroklorik asit, limon suyu, elma, gazoz, turşu suyu, mide ilacı ve ne bunlar? Asit. Yağsız süt, asit. Damıtılmış saf su. Nötr, hiçbir ne asit ne baz. İnsan kanı, kabartma tozu, magnezyum sütü, lavabo açıcı, sodyum hidroksit, küllü su, amonyak, deterjanlı su, bulaşık deterjanı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.